Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sabırlılar Allah'ın yolunda en büyük emekleri vererek, en büyük işleri yaparak, en önemli işleri yaparak daha sonra diğer boyutta Allah'ın huzurunda olacaklar. Bazı arkadaşlarımız öz seviyede bazı gelişimler sağlıyorlar. Bu mesela bir ay devam ediyor. Bir aydan sonra bir şeyler oluyor, kafaları karışmaya başlıyor. Veya bir ego mu desek ya da kendilerine yakıştıramama mı, bir yerde bir tümseye girip bir şekilde kaybedebiliyorlar veya ani inişler yapabiliyorlar. Ani yükseliş yapabiliyorlar, ani düşüş yapabiliyorlar. Bunlar dengede tutulması gerekiyor. Manevi insanlar, seçilmiş insanların bunu anlaması gerekiyor. Özellikle Tarık e, Yıldızı'nın eğitimleri uzun süreçli eğitimlerdir. Yani bu beş sene, on sene, yirmi sene, otuz senelik eğitimler veriyor insanlara. Bunun içindeki en önemli olay şu. İki tane olay vardı. Birincisi sabır, ikincisi ise mütevazilik. Bu ikisinden bir tanesi bile eksik olursa kişi ani bir düşüş sağlayabilir. Kendini anlayamama, durumları anlayamama sebebiyle bazı yanlışlara girebilir ve büyük bir ışığa gideceğine, aslında ışığa tam da yanaşmış ve ışığa elini atacak ve o portaldan nurani bölüme geçecekken ani bir mum saldırısından dolayı ani bir mum saldırısından dolayı kendisi geri adım atmak e, zorunda da kalabiliyor veya yeterdir diyor, ben öğrendim diyor öğreneceğimi veya geçtim geçeceğim yere kadar. Ve burada büyük bir aslında e, manipülasyon var arkadaşlar. Bakın kaç gün önce gökyüzünde bir olaydan bahsettim. Gökyüzünde bir olay, evet, bir orman yangını oldu Muğla'da. Muğla'ya aslında dikkat çekmiştik ileride, geçmişte. Ve Muğla'da işte bu orman yangınlarını söndürmek isteyen uçak var, öyle küçük uçaklar. Samsun'da su alırken kaza yapıyor ve denize bir şekilde denize denize artık ne oluyorsa düşüyor, denize düşüyor. Aslında bir olayın bu şekilde anlatımını yapabilmiştik bize gelen bilgilere göre. Ve başka bir yazımda, WhatsApp yazısında durumda şöyle yazmıştım.
Bir felaketten bahsettik aslında. Toz, kum fırtınası da olabilir, hortum da olabilir. Değişik bir hava bozukluğundan bahsettik. Evet, bunlar da bazı yerlerde oldu. Bazı yerlerde oldu bu. Konya gibi, İç Anadolu bölgesi gibi, İstanbul gibi yerlerde oldu bu. Ani, ani bir havanın sararması oldu ve toz bir kütle. Ama bu kütle öyle büyük bir kütle değil ama yoğunluklu tam değil ama var yani. Ama şimdi bu video on dörtte çekiliyor. on dört Haziran'da çekiliyor. Saat de yediye de, yedide yedi, akşam yedi yani. Yani ne zaman ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Onun için bu durumlarda kendimizi olduk demememiz lazım. Kendimiz işte olduk, çok iyiyiz. Bundan sonra kimse sırtımızı yere getiremez. Piştik dediğiniz anda iş bitiyor. Açık ve net bu. Olduk, bittik, piştik. Tamamdır. Dediğiniz anda savaşı kaybediyorsunuz. Böyle çok kaybedenleri gördük. Hani ben en azından kendi tecrübelerime dayanarak en azından çok kişinin düştüğünü gördüm ama çok fena düştüler. Ama oysa ki iyi gidenler vardı. İyi gidenler vardı mesela. Onların bilgisini alabiliyordum. İyi gittiklerine dair. Ama her bir zaman iyi bir gidiş sonsuza kadar iyi gitmeyebilir yani. Çünkü mumlar da, şeytanlar da yerinde saymıyor. Onlar da hamleler yapıyor. Onlar da kendine göre, kendilerine göre bir çalışma kurumları vardır. Manipülasyon, rüyalarda manipülasyon, insanları yanlış gösterme manipülasyonları. Mesela bir insan hiç olmadık bir şeyi rüyada görebilir ve onu bir şekilde manipüle edilerek, çünkü rüya ilmi olmadığı için işin şeytani boyutu mu, işin rahmani boyutu mu anlayamaz. Mesela bu şekilde yanılanlar olabiliyor. Mesela bazı manevi haller yaşayıp da öyle kibre kapılanlar mı olmuyor? O bu işler tehlikeli işler arkadaşlar. Yani bu işler öyle e, sınava girdik, işte e, üniversiteyi kazandık. Bu değil işte arkadaşlar. Manevi alan dünyadaki sınava benzemez. Yani öyle her an her şey olabilir yani. Her an her şey olabilir. Bakın. Onun için her zaman titiz olmak lazım. Her zaman duyarlı olmak lazım. Her zaman kibirsiz olmak lazım ve her zaman hazır olmak lazım. Her zaman sabırlı olmak lazım ve ve İbadet, Allah'ı anma, yardımlaşma, bunlar hepsi iç içe bir insanı geliştirecektir. Meyve hemen o ağacın dalında yetişmez arkadaşlar. Onun bir zamanı vardır. Önce tohumdur, fidandır, ağaçtır. Onun belli bir süresi vardır, geçecek de meyve verecek de meyve de da olgunlaşması da gerekiyor üstüne. Yani bu bir süreç istiyor. Yani öyle hemen geldik, oldu, bitti. Zaten geçmişte de bazı hallerimiz vardı. Yaşadık, bitti, olduk. Arkadaşlar bak ben bu işin içinde on iki yaşından beri bu olayları yaşıyoruz. Bakın toplamda otuz yıl oluyor ha. otuz yıl. otuz yıl ne demek? otuz yıl oluyor. Ve halen kendimizi bu işin hammali olarak görüyoruz. Halen kendimizi hammal olarak görüyoruz. Nasıl olur da iki üç tane manevi olayla hemen en üstlere çıkmış oldunuz? Nasıl oldu bu? Bu nasıl bir yükseliştir? İşte öyle ani yükselişler ve ve bunu anlayamamak, kavrayamamak kibirle beraber şeytanın oyunları manipülasyonuyla çok büyük derin bir çöküşe de girilebilir. Ama sabırlı devam edenler, kibirsiz devam edenler e, yavaş da olsa yükselebiliyorlar. Yavaş da olsa yükselebiliyorlar. Ama bu yükseliş sağlam oluyor. Sağlam bir yükseliş oluyor. Ama bazıları çok hızlı yükseldikleri gibi hızlı da düşebiliyorlar. Bu bir anda müzik eğitimi almadan müzik müzisyen olan bir insana benzetiyorum. Yani bir anda bütün konserlerde yer alıyor ama beş sene sonra kimse onu hatırlamıyor. Ama bazı müzisyenler var. Bunu sabırla, emekle işlerini hallederler, müzik yaparlar ama bunlar ölümsüz olur müzik, müzik dünyasında. Ölümsüz olabilirler. Çünkü bunlar sabırlı bir şekilde davranıp işi güzel yapmışlardır ve onlar unutulmazlar arasına girerler. Ama kimisi beş sene işin kaymağını yer ama unutulup gider. Onun için arkadaşlar bu manevi alan öyle bir alandır. Özellikle Tarık Yıldızı sizi bu şekilde geliştirmek istiyor. Yani böyle hemen olduk, bittik, tamamdır. Böyle aceleye gelmeyin. Yani acele etmeyin. Dünyada zaten birçok şey aceleyle yapılıyor ve hatayla sonuçlanıyor. Hata yapılmamalıdır. Çok sabırlı olunması gerekiyor. İleride meleklerin, ileride üst boyut, e, Tarık Yıldızı'nın melekleri ve diğer üst boyut varlıkları sizinle iletişime geçtiği zaman o gün beni anlayacaksınız. Ve bugüne kadar bu üç yüz elli beşinci e, bilgimizin gerçekleştiğine şahit oldunuz arkadaşlar. Hani bunlar size biraz yol gösterici olsun yani. Yol gösterici olsun ki kendinizi öyle üstte de görmeyin, dipte de görmeyin. Böyle orta derecede bir insan olun yani. İlla ki biz en iyisiyiz dememek lazım. Biz en kötüsüyüz de dememek lazım. Ortada normal, Orta yolu bulmak, orta yolda yürümek ve kibirsiz bir şekilde anlatıp anlamak, kavramak ve sabırsız olmamak arkadaşlar. Sabırsız olan çiftçi tarlasını iyi süremez. Gereken ne yaparsa yapsın sabırlı, sabırsız olduğu için hani buğday başakları tam sararmadan bile onları koparma ihtimali bile var yani. O kadar ki sabırsız olursa. Sabırsız bir insan meyve ağaçlarının tam oluşmasını beklemeden onları koparıp satmaya başlar. Tadı da güzel olmaz yani. Aslında biraz daha beklese meyve olgunlaşacak, güzelleşecek. Tam zamanında yani aslında bir kısa bir süre kalıyor ki meyvenin olgunlaşmasına. Ama ona izin vermiyor işte oradaki mumların etkisi. Evet arkadaşlar, işte mumların manipülasyonu, aceleye getirme olayı insanları büyük bir sıkıntıya sürüklüyor. Bunlara şahit olduk arkadaşlar. Onun için bu videonun önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah gereken dersleri alırız. Hepimiz beraber alırız ve hepimiz beraber az da olsa yükseliriz yani. Öyle hızlı yükselişler tehlikelidir. Onun için arkadaşlar kanalımıza yeni gelenler kanala abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü videolardan anından haberdar olmanız gerekiyorsa öyle yap. Evet arkadaşlar, anında haberdar olmak istiyorsanız videolardan bildirim zilini açın. Üye olmak isteyenler özel canlı yayınlardan faydalanabilir. Evet arkadaşlar, saygılar, teşekkürler. Beğenileri de unutmadan hepinize teşekkür ediyorum ve size dua ediyoruz arkadaşlar. Saygılar, teşekkürler.